Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Evet arkadaşlar, Allahümme salli'den sonra şimdi Allahümme barik duasını birlikte okuyacağız inşallah. Ve manasını da okuyarak özellikle içerisindeki okuyuş biçimlerine ve tecvid kurallarına dikkat ederek okuyacağız. Başlayalım. Allahümme, Allahümme. Evet, burada arkadaşlar Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olduğu için buradaki içi, kırmızı şeyin içerisindeki Allah lafzı kalın okunacak arkadaşlar. Allah, Allah. Bir de ötre olduğu zaman Allah şeklinde kalın okunuyordu ama billahi eğer esre olursa o zaman da ince okunuyor. Allahümme. Burada mimi birazcık da şeddeli halini tutuyoruz. <clears throat> Allahümme barik, barik. B nasıl okuyoruz arkadaşlar? B, A ile E arasında bir ses çıksın. Bir elif miktarı meddi tabi'i yaparak okuyalım. Barik, Allahümme barik ala, ala Muhammedin ve Muhammedin ve. Burada ala derken arkadaşlar meddi tabi'i yapıyoruz. Bir elif üstünlüğü uzatıyoruz. Muhammedin derken mimdeki şeddeyi arkadaşlar tutuyoruz. Biraz genizden ses gelecek şekilde. Muham, Muhammedin ve. Şimdi nun cezim ve tenvinden sonra demiştik ki eğer ye, mim, nun ve vav harflerinden biri gelirse burada vav gelmiş, idgam ma'al gunne oluyor değil mi? İdgam neydi idgam? Harfleri birbirine katmak, yani şeddeli okumak. İdgam, şeddeli okumak. Yani şu gördüğünüz mimde de idgam var. Nerede şedde varsa orada idgam vardır. Bitti. Biz burada yok ama biz koyacağız. Böyle takdiri olacak, tamam mı? Peki. Ee, sonra me'al gunne olacak. Yani ses genizden de gelecek. Muhammedin ve nun cezim ve tenvinden sonra. Tamam mı? Muhammedin ve ala ve ala dört elif miktarı. Burada meddi munfasıl var arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Elif, vav, ye uzatma harfinden sonra eğer elif gelirse uzun elif farklı bir kelimede, ve ala ayrı bir kelime, ali ayrı bir kelime, fa ayrı kelimelerde gelmişse ve o zaman işte meddi munfasıl oluyor. Burada zaten uzun elif. Uzun elif dendiği zaman meddi munfasıl arkadaşlar. Ve ala ali Muhammed ve ala ali Muhammed. Arkadaşlar bu okuyuşta şey hız, yavaş hızlı okuyuşta evet bu meddi munfasıllar bir elif uzatabiliyorsunuz. Nasıl mı? Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bakın hızlı okuyuş, tamam mı? Yani siz ben hadır desem onun o hızlı okuyuşun adı hadırdır arkadaşlar, tamam mı? Hızlı okuyuş, hadır okuyuş aynı şey. Ve ala ali Muhammed. Evet. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Evet, buradaki Muhammed kelimesinde isminde geçen kaideler burada da geçerli. Fakat burada ekstradan kalkale olmuş sondaki del harfini cezimledik. Muhammed durduğumuz için arkadaşlar. Yoksa Muhammedin kemas, Muhammedin ihfa yapıp değil mi? Burası ihfa oluyor o zaman. Nun cezim ve tenvinden sonra kef harfi gelirse ihfa oluyordu. Muhammedin yok. Muhammedin kema şeklinde e, hızlı geçişte okuyabilirsiniz. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte, barakte. Bakın buradaki ra kalın. B, A ile E arasında bir ses. Barakte. Kema barakte, kema barakte ala İbrahim'e. Barakte ala İbrahim'e. Burada meddi munfasıl var. Burada olduğu gibi arkadaşlar elif vav ye uzatmasından sonra uzun elif gelmiş. Dolayısıyla biz zaten şu kırmızı şeyden biliyoruz ya meddi munfasıldır ya da mutta, ya muttasıldır ya da lazımdır arkadaşlar. Meddi lazım da var biliyorsunuz. Ona dikkat edelim. Yok. Ala İbrahim'e. İbrahim'deki B kelimesi cezimli geldiği için kalkalelidir. Kalkale harfi nasıldı? Hangileriydi? Kaf, ta, b, cim, del. Beş tane harfimiz vardı. Bunlar cezimli geldiği zaman ib, ib şeklinde sarsıtılır. İbrahim'e ra kalın ve bir elif miktarı uzatarak H zaten ince harf, esreli halini hi bir elif miktarı uzatarak okuyorsunuz. İbrahim'e ve ala ali. Evet, burada da arkadaşlar meddi munfasıl var. Ve ala ali İbrahim.
Güzel. Şimdi buradaki arkadaşlar B yine şedde kalkaleli okunur. İbrahim'e İbrahim. Sonunda da meddi arız yaptık. Meddi arız, meddi tabiinin olduğu yerde durulduğunda meddi arız meydana gelir. Duraklarda durursanız son, sondaki harfi görün. Sondaki harfi cezimliyorsunuz. Affedersiniz. Ondan bir önceki harf eğer uzatma harfi ise, yani elif, vav, ye, ondan biri ise orada meddi arız oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani bunu bilelim bu şekilde. Meddi arız meydana geldiği zaman ona göre dikkat edelim. Dört elif miktarı uzatalım yavaş okuyuşlarda. Peki hızlı dediğimiz hadır okuyuşunda nasıl okuyacağız? Bir elif miktarı arkadaşlar. İbrahim. Evet, bu kadar. İbrahim, İbrahim. Bu şekilde. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Sondaki m'yi belirtiyorum meddi arız yaptıktan sonra. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. İnneke, inneke nun harfi genizden okun, okunacak şeddeli hali ve bir de mim harfi vardı. Nun ve mim harfi. İnneke, inneke hamidun me, dömme. Burada idgam me'al gunne yaptım ya. Nerede yaptığım gibi burada. Muhammedi ve dediğim gibi burada da hamidun me, yani mimin üstüne şedde koyuyorum. Burada da vav'un üstüne şedde koyuyorum. Çünkü ye, mim, nun, vav. Ye, mim, nun, vav harflerimiz arkadaşlar idgamı me'al gunne idi. Burada zaten arkadaşlar bize onu gösteriyor. Biz e, burada mimin üstüne takdiri bir e, görünmeyen bir şedde koyuyoruz. Burada da vav'un üstüne görünmeyen bir şedde koyuyoruz. Muhammedin ve ala hamidun mecid. İdgamı me'al gunne. Burada da en sonunda e, meddi arız yapıyoruz ve kalkale ile bitiriyoruz. Mecid. Şimdi burada uzatmak meddi arız de, de şeklinde del harfini sarsarak okumakta kalkale oluyor arkadaşlar. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim İnneke hamidun mecid şeklinde arkadaşlar. Biraz ses ses tonu, sesimde de yorgunluk var. Çünkü bayağı yoruldum bugün. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Çıkabildiği kadar artık. Manasına bakıyoruz. Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve Hazreti Muhammed'in ümmetine hayır ve bereket ver. Berik. Hani daha öncekinde ne demiştik? Salli, hani salavat, dua et, rahmet et, merhamet et diye. Evet. Burada ise bereket ver. Alına, aline, ailesine veya ümmetine anlamında arkadaşlar. Ali. Allahümme barik, Allahümme bereket ver ala Muhammedin, Muhammed'in üstüne sallallahu aleyhi ve sellem ve ala ali Muhammed ve onun alinin yani ailesinin veyahut da ümmetinin üstüne. Kema barakte, tıpkı bereket verdiğin gibi ala İbrahim, hani Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a verdiğin bereket gibi ve ala ali İbrahim ve onun aline, e, ailesine veyahut da ümmetine verdiğin bereket gibi. İnneke, şüphesiz sen hamidun, bütün övgülere en layık olan sensin. Tamam. En layık. Bütün övgülere en layık olan sensin. Mecid, sen aynı zamanda şan ve şeref sahibisin. Yani biz sana hamd ederiz. Sen şan ve şeref sahibisin. Arkadaşlar duanın anlamı da güzel. Evet arkadaşlar, hep okuduğumuzda şey namazda tahiyyattan sonra mutlaka salli barik dualarını okumaya gayret gösterelim arkadaşlar. Ee, bu anlamda inşallah Allah duamızı kabul eder. Ben sizler için dua ediyorum ve sizlerden de dua bekliyorum. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.